Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu idam cezası gelmeli mi? Arkadaşlar, yayıncılığa başladığımdan beri böyle bir video konusu hep aklımdaydı. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de her gün olaylar yaşanıyor. Her gün cinayetler işleniyor. Yani kadın cinayetinden tut hayvanlara zarar veriyorlar, erkekler birbirlerini öldürüyor. Sürekli bir şeyler yaşanıyor değil mi? Zaten ülkede hak, hukuk, adaletin hiç olmadığını artık siz de görüyorsunuz. Yani psikopatlar elini kolunu sallayarak dışarıda geziyor. Tacizciler, ne bileyim uyuşturucu ticareti, ne bulursanız hepsi dışarıda dolaşıyor. Bir iki eleştiri yapıyorsun, seni haftalarca hapse atıyorlar, çıkamıyorsun. Bu duruma geleceğim finaline doğru. Şöyle bir durum var arkadaşlar başımızda. İdam cezası denilince birçok insan niye idam cezası diye ortalıkta zıplamaya başlıyor böyle olaylar yaşandığında. Ya diyorlar böyle psikopatların yeri hapishanedir. Siz hapishaneye atmıyorsunuz. Bari bir suç işledikleri zaman direkt idam edin ki biz de o insanlardan kurtulalım. Hani mantıken baktığında doğru, evet. Amerika'da da seri katiller var. Birçok insanları öldürüyorlar. Hapse atılıyorlar. Belli bir günü oluyor onların ama. Yıllarca hapiste kalanlar var idam edilene kadar. Onların yaptığı da doğru olabilir. Ama şunu da yapıyorlar maalesef. Bir seri katil vardı. Adamın 152 tane idam dosyası var. George W. Bush başa geliyor. Adamın bütün idam cezalarını ortadan kaldırıyor, müebbet hapse çeviriyordu. Hani idam cezasının doğru düzgün uygulanabileceği bir sistem yaratmak lazım. Madem Türkiye'de de bu konuşuluyor ki zaten arkadaşlar adaletin, hukukun içinde görüyorsunuz hani birçok şey düşmüş durumda. Ülkenin birçok yerinde kimse işini düzgün yapmıyor. Böyle insanları salıyorlar. Daha 2 hafta önce bir polis memuru öldürüldü. Suç kaydına bakıyorsun 26 tane suç, 30 tane sende. İçinde yok yok adam her şeyi yapmış, dışarıda dolaşıyor. Bunlara rağmen bu 2-3 gün içinde yaşananlara bakın arkadaşlar. Hani cinayetlerin ard arda yaşanması her gün yaşanıyor. Ben şu an bu videoyu çekiyorum ya bugün sabahın saatlerinde. Bugün de bir şeyler olacak. Yarın da olacak. Sonraki günde olacak. Bunlar hep olacak. Bunların önüne nasıl geçebiliriz? Bir video çekmiştim ben. Cinayetlerin önüne geçilemez diye. Orada neden bahsettim? Bu tutumumuzu devam ettirirsek hiçbir şekilde önüne geçemeyiz ve daha da artacak. Abi İsveç, Norveç'te mesela bak suç oranı çok düşük. Sebepler belli arkadaşlar. Nüfus az. Bizim gibi 15-20 milyon mülteci almıyorlar adamlar ülkelerine. Bizim insanlar gibi 8-10 tane çocuk doğurmuyorlar. Hani bizim nüfusumuz hızlı bir şekilde artıyor. Hangi ülkede nüfus hızlı bir şekilde artarsa, millet de cahilse sıkıntılar da artar, cinayetler de artar, insanlar da dolandırılır, her şey olur. Elin Norveç'inde millet hani büyük çoğunluğu Aklı başında insanlar değil mi? Cahil insanlar değiller. 5 milyon insan yaşasın. O 5 milyon insanın içinde yılda kaç kişi suç işler ki? Ha, işlese bile onu var ya keyfi işler. Bizde büyük çoğunluğu çünkü bir hırsız yakalanıyor. Hani bir eve girmiş, birini öldürmüş. Vallahi açlık, hırsızlık yaptık, evin içine girdik, karşı koyduk, kavga ettik, münakaşa ettik, öldürdük. Bu bir sebep değil ki. Sen bu adamları mesela bir şekilde hakim karşısına, savcı karşısına çıkartacaksın. Ceza neyse onu vereceksin. Müebbet hapis mi? O adam oradan çıkmayacak. Birine bir hapis cezası veriyorsun mesela birçok insana. 2-3 sene sonra genel af diye bir şey çıkartıyorsun. Genel af diye bir şey olamaz. Bir de şey diyorlar ya, terör örgütü üyelerine ve sapıklara vermiyoruz. Diğerleri daha da kötü kardeşim. Sen cinayet işleyen adamı genel afla dışarı çıkartıyorsun. Korona döneminde mesela. Hatırlıyorsunuz değil mi? Sırf onun bahanesiyle birçok insanı bıraktılar. Bıraktıkları insanların büyük çoğunluğu gidip eski eşlerine zarar verdiler, öldürdüler. Yağma yaptılar, birçok şeyi yapıyorlar. Sen bu insanları bu şekilde dışarı bırakırsan, hiçbir şekilde bu sistemin sağlam bir temele oturmasına katkı sağlamazsan nasıl olacak ki? Biz burada idamı konuşuyoruz değil mi? Adamlar hapis cezasını vermiyor ki idam cezasını çıkarsınlar. Bir de çıkmış başımızdakiler falan, siyasiler şey diyor. İdam cezası diyor, bir şekilde oy toplansın, oy birliği yapılsın, ben de gider oyumu veririm, şey veririm, imza veririm. Geçiririm bir şekilde şeyden, onaydan. Ya bırakın bunları, yalan söylüyorlar arkadaşlar. İdam midam bu ülkede hiçbir zaman gelmez. Çünkü adamların umrunda değil. Senin ölmen, senin öldürülmen, senin yakınındaki insanların zarar görmesi, senin dolandırılman kimsenin umrunda değil. Ülke resmen şey gibi olmuş. Suç işleyen insanlar için bir oyun alanı. Ben yaşadığımız toprağa baktığım zaman aklıma direkt bu geliyor lan. Suç işleyen insanların bir oyun alanı olabilir mi? Hani birçok şey yapılıyor. Onun neticesinde herkes dışarıda dolaşabiliyor. Ama iki eleştiren bir gazeteci ol, bir yayıncı ol, herhangi bir yerde bir hükümetle ilgili bir eleştiri yap veya başka bir şeyler söyle. Seni anında böyle ne bileyim çatıdan helikopterle alırlar. Ha, o kadar acildir çünkü. Gidin bunu alın. Adalet Bakanı bile çıkıp açıklama yapar. Böyle bir ülkeden, toplumdan, yani böyle bir sistemden idam cezasının çıkmasını açıkçası ben beklemiyorum. Gelmesini ister miyim? İsterim. Niye biliyor musunuz? Bunun belli başlı sebepleri var arkadaşlar. Şimdi kalkıp bazı arkadaşlar şey diyebilir. Ya bu ülkede Orhan adalet yok, cehalet var. Hep masum insanları da idam edebilirler. Bakın o durumda evet, o perspektiften de bakmak lazım. Her idam edilen suçlu mu olacak? Zamanında bu ülkede neler yapılmış, o geçmişte olanları siz de biliyorsunuz 70'li yıllarda, 60'lı yıllarda.
Hani bunu da bir şekilde insan kafasında canlandırıyor. Merak etmeyin, zaten gitmezler öyle bir referandum gibi bir şey. Yani gidip de oy vermeyeceksiniz bunlar için. Milletvekilleri onların da umrunda değil. Devletin hiçbir üyesinin de umrunda değil. Muhalefetin açıklamalarına bakın, bu hafta sonu neler söylediler arkadaşlar. CHP'nin başındaki adam partilerle ilgili bir şey söylüyor. Kılıçlar partilerle ilgili bir şey söylüyor bırakmasına rağmen. Başımızdaki çıkıp bunlarla ilgili bir şey söylüyor. Kimse yaşananlarla ilgili bir şey söylemiyor. Ülke insanı, mesela öldürülen kızlar var ya, onlar için yürüyüş yapan insanlar var. Tabii ki herkes hakkını savunacak. Tabii ki yürüyeceksiniz. Ama onun dışında dün bakıyorsun Filistin için yürüyüşler var. Ben demiyorum ki başka insanların hakkını da savunmayalım. Ama önce can, sonra yanında canan, değil mi? Madem insanlar idam cezasını istiyor ki o yürüyüş yapan insanların büyük çoğunluğu da genelde idam idam diyen insanlar aslında. Ama birazcık umursasalardı el birliğiyle bu ülkeyi iyi bir noktaya getirebilirdik. Ne bu kadar mülteci olabilirdi, olsa bile gönderilirdi. Ne ekonomi bu kadar kötü olurdu. Ne bunlar başımızda bu kadar kalırdı. Ne muhalefet bu kadar geniş davranırdı. Aslında temelde bütün sorunları yaratan biziz arkadaşlar. Biz derken toplumun kendisinden bahsediyorum. Eğer bugün suç bu noktaya geldiyse, insanlar elini kolunu sallayarak bir şekilde, geçen gün videoyu gördünüz, kadının birini kenarda iki kişi taciz ediyor değil mi? Bu kadar sapkın olacak hale geldilerse toplumun geneli suçludur. Bunu kendimize biz yaptık. Ya yönetim ne biçim, muhalefet yok ki kardeşim. Lan en başında bunları o noktaya getirenler biziz. Onlar bizim yüzümüzden bu kadar gevşedi. Çünkü umrumuzda değil. Sıkıntı bu. Yayınlarda aylardır ben bunu söylüyorum. Niye hiç umut yok diyorum? Çünkü kimsenin umurunda değil. Ben burada sabahtan akşama kadar veya sizin gibi insanlar bir yerlerden bağırsak ne olacak toplumun büyük çoğunluğu bir şey yapmıyorsa? Yok. Bu olaylar mesela bakın bugün yarın bu olay kapanmış olacak. Kimse konuşmayacak artık. Başka olaylar olacak, onlar konuşulacak. O sanat sepet tayfaya da geleceğim zaten. Onlarla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Sokak köpeklerinden gireceğim. Bu cinayetlerden çıkacağım. Hani çok umursuyorlar ya. Onların ne kadar umursamadığını da göstereceğim. Neyse konumuza dönelim. İdam. Amerika'da bu sistem uygulanıyor arkadaşlar. Birçok Avrupa ülkesinde de benim bildiğim kadarıyla birçok ülkede dünyada var. Kullanıldığı tamam hani şartlar bir şekilde farklı olabilir. Kanunlar farklı. Amerika'da 50 tane eyalet var. Her eyaletin kendi kuralları, kanunları var. Çok farklı işliyor orada. Ama biri suç işlediği zaman kardeşim, bir psikopat birini öldürüyor ya. Birkaç ay sonra dışarıda dolaşamaz. Burada dolaşıyor. Burada dolaşıyor. Ceren diye bir kız vardı arkadaşlar. 2019'un sonunda evinin önünde öldürüldü. Video kaydı var. Kız işten çıkıyor. Arkasında bir tane psikopat var. Sosyopat öyle. Hiç tanımadığı birinin peşinden gidiyor değil mi? Evinin önünde sebepsiz yere gidip onu öldürüyor. Niye? Çünkü psikopat ve bu adam suç işlemiş, hapse girmiş, dışarıda dolaşıp birini daha öldürüyor.
Ne anlatıyoruz biz? İdam gelsin mi? Böyle insanlar için gelmeli çünkü şuraya değineceğim. Bizim psikopat, sosyopat dediğimiz, bizim dızo dediğimiz hani adam olamayacak, hiçbir şekilde ıslah edemeyeceğin insanları bence yok etmeliyiz. Ötenazi. Sokak köpeği videosunda hani vurgulamıştım ya espriyle. Dızoları yok edelim sokak köpeklerine nazaran ikisini karşılaştırırsak. Bir şekilde onları yok etmek toplumun sağlığına hani bir şekilde yarar sağlarız arkadaşlar. Hapishanelerde tutmalarının bir manası yok. Belki birçok insan şey diyebilir. Benim içim soğusun diye 7/24 ona işkence yapalım. Bunları ben de düşünüyorum. Bir olay yaşanıyor, biri öldürülüyor ya. Kız çocukları, bak Narin olayını kimse hatırlamıyor bile. Niye? Bir açıklama bile yapılmadı. Bir, bir buçuk ay bir olay yaşanıyor. Bir küçük kız öldürülüyor. Köyün içindeki birçok insan suçlu. Araştırıldıkça daha derin şeyler çıkıyor. Birçok çocuk da öldürülmüş. 1,5-2 aydır hiçbir açıklama yok. Niye yok biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim yüzümüzden. Biz toplum olarak birazcık bilinçli olsaydık, birazcık duyarlı olsaydık bunların hiçbiri olmazdı. Ne muhalefet bu kadar gevşek davranırdı, ne de bu iktidar yıllar boyu başımızda kalırdı. Adamlar geçen seneki seçimi bile kazandılar. Daha ne diyeyim ben? Bunlardan mı idam cezası bekliyoruz? Bunlar mı idama onay verecek? Yapmazlar arkadaşlar. Belki de benim dediğim gibi geçen gün yayında dedim ya, bir korku imparatorluğu yaratma gibi bir durum da olabilir. Bakın hani sosyopatların bu kadar dışarıda olmasının bir sebebi olmalı gibi düşünüyorum artık. Hani bir korku yaratılıyor galiba. Hani bir şekilde bunu sürdürüyorlar ki bak muhalefet gelirse yapamaz bunlar. Bir şey değil mi? Hakikaten muhalefet daha beceriksiz olacak. Bizim gibi insanlara laf sokuyorlar ya, muhalefete muhalefetlik etmeyin. İktidar var başımızda, yıllardır adamlar canımıza okuyor. Siz gidiyorsunuz muhalefete laf söylüyorsunuz. Niye? Çünkü muhalefet adam olsaydı zaten bunlar başımızda olmayacaktı. İktidarın ne olduğunu zaten görüyoruz. Yıllardır neler yaptığını ya da ne bileyim hiçbir şey yapmadıklarını görüyoruz. Ama kalkıp bakıyorum muhalefet işte başındaki adam, açıklamalarına bakıyorsun doğru düzgün bir açıklaması yok. İnsanlar güvenmediği için gidip onlara da destek vermiyor. İdam konusunda yarın öbür gün bu bir şekilde konuşulsa idam gelmeli mi üzerinden, inanın bana muhalefetin çok umurunda olmaz arkadaşlar. Ha, iktidar belki bir şeyler yapar, uğraşır hani olur mu olmaz mı gibisinden. Muhalefetin umurunda olmaz. O kadar genç kızlar öldürülüyor onların gözünde. En çok onların ses çıkarması lazım ama ülkede yine kimler ses çıkarıyor arkadaşlar? Gençler değil mi? Bizim kafada olan, üzülen, vicdanı olan insanlar sokaklara dökülüyorlar. Bir iki gün sonra o da bitiyor. Ya Filistin için de yürüyorlar. Şimdi bakın.
Bu kızlar öldürüldü diye veya cinayetler işleniyor diye sokaklarda eylem yapan, sokaklara çıkan insanlar, gidip de Filistin için yürüyen insanları bir şekilde eleştirme hakkına da sahipler bence. Dedim ya önce can, sonra canan. Evet, insanlık suçu birçok dünyanın her tarafında var. İstediğin kadar din kardeşimiz falan de. Ama senin ülkende böyle şeyler yaşanırken onlara gözünü kapatıp da başka ülke insanlarını birinci sıraya koyman senin karaktersiz bir insan olduğunu gösteriyor. Önce kendi ülkendeki insanı savunacaksın. Gerçi ben ne anlatıyorum ki? Milletin içtiği kahveyi döküyorlardı başka milletler için. Değil mi? Biz böyle insanlarla yaşıyoruz bu ülkede. Sonra da niye idam gelmiyor? İdam gelse inanın bana şu anki yönetim de muhalefet de onu iyi niyetli kullanmayacak. Finale gelelim arkadaşlar. Final derken ikinci kısmına. İdamın gelmemesinin en iyi taraflarından biri bu olabilir eğer mantıklı düşünürsek. Çünkü ben inanıyorum ki gelmeyecekse bunu birçok insan da alkışlayacak. Ya şimdi iyi ki gelmedi. Yarın öbür gün bizim de başımıza bir şey gelebilir. Hani eften püften bir sebepten adamlar seni suçlu ilan edebilir, idama mahkum edebilir. Hani bu korku da birçok insanda var. Çünkü akılla yönetilebilen bir ülkede yaşamıyoruz ki idam cezasına onay verilsin. Akılla iş yapılmıyor çünkü. Psikopatların dışarıda dolaşıldığı bir ülkede sürekli birileri taciz. Bakın o taciz olayında o iki kişiyi serbest bıraktılar. Geçen gün haberlerde gördünüz ya. Sonra başka bir sebepten yine gözaltına alıp tutuklandılar. Lan niye bırakıyorsunuz? Ortada video var, yaptıklarına bakın. Ama bir şey söylüyorsun, müstehcenlik suçu. Öyle bir suç var. Siber. Değil mi? Müstehcenlik. Evet, kamera karşısında küfürlü bir espri yaptığın için adamlar seni haftalarca hapse atabiliyor. Sokak ortasında birini fiziken taciz ediyorlar, bırakılıyorlar. Kime ne anlatıyoruz? Bu kadar gevşek bir sistemin içinde idam cezası kötü de olabilir. Bunun da hesabını yapmak lazım. Hani psikopatları, seri katilleri, tecavüzcüleri değil de benim gibi bir adamı belki idam edebilirler arkadaşlar. Herhangi bir sebepten. Ulan bu adam hükümeti eleştiriyor. Biz buna bir kılıf bulalım. Nasıl olsa şöyle bir durum da var. Böyle bir yönetim olsun diyelim değil mi? İdam getirdi. Ben de bir şekilde hapse düştüm. Bana da idam cezası verdiler. Bu ülkenin insanı demeyecek. Lan bu adam hani bu sebepten mi idam edilecek, manyak mısın? Demeyecekler. Bakın iş dönüp dolaşıp yine ülkenin insanına geliyor. Akılsızca bir yönetim var. Evet, muhalefet akılsızca ama ülkenin insanın genel resmine baktığında bu durum böyle.
Hani idam gelse bir sıkıntı, gelmese yine sıkıntı. Hani iki türlü de insanlar şikayet ediyor, ben de ediyorum kardeşim. Böyle parazitleri yok edeceksin. Direkt ötenazi. Yok edin gitsin. Hapse attırma masrafına bile değmezler. Uğraşıyorlar ya. Aylarca, yıllar boyunca ne güzel içeride ah keyif yapıyorlar. Yesinler, içsinler, otursunlar. Böyle iş mi olur? Yok edin gitsin kardeşim. Dinsizler belki şey de diyebilir benim kafada insanlar. Abi yani ölümden sonra bir hayat yok. O kadar kötülük yapmış. Biz de gidip o adama ödül olarak bilincini yok ettiriyoruz. Ne yapalım? İstiyorsanız önce işkence edelim biraz. Birkaç sene böyle rezillik çeksin sonra ölsün. Zaten yabancı ülkelerde, Amerika'da falan yapmalarının sebebi budur arkadaşlar. O seri katillerin hapishanede yıllar boyunca ne hale geldiklerini röportajlardan görüyorsunuz zaten. Başlarına gelenler, onun dışında insanın kendiyle baş başa kalması, varsa birazcık vicdan muhasebesi. Hani seri katillerin çoğunda yoktur da diğer katillerde olabilir. Yani birçok insanda bunu görüyordum ben açıkçası röportajlarına baktığım zaman. Türkiye genelinde bu sorun nasıl çözülebilir üzerinden video çekmiştim ben. Yani cinayetlerin önüne açıkçası bu kafayla ilerlersek hiçbir zaman geçilemeyecek. Ekonomi gittikçe kötüye gidiyor. İnsanlar çoğalıyor. İnsanın çok olduğu yerde suç olur. Kanunlar güya var ama uygulanmıyor. Ben size diyorum, en basit şeyleri anlatıyordum geçen gün, değil mi? Bir çarşıya, bir şehir merkezine gidiyorsun. 4 yol var, her taraftan araba geliyor. Aylar boyu trafik ışıkları çalışmıyordu. Bu kadar basit bir şeyi çözmeyen bir hükümet, bu kadar basit bir şeyi dile getirmeyen muhalefet başımızda. Bunlar mı bu işleri çözecek? Tabii ki her tarafta açık var. Hiç kimse işini düzgün yapmıyor adında video da çektim. Bunun nedeni de insanların motivasyonunun kalmaması. Her alanda psikolojikmen, fiziken insanlar bitmiş durumda. Ülke başka bir şeye dönmüş. Suç işleyen insanların oyun alanı gibi olmuş. Bunu defalarca yayınlarda söylüyorum. Bizim gibi insanlar için cehennem olmuş. Hani bir şekilde biz doğruları söylüyoruz, iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir dünyada, böyle bir ülkede hala bunlara rağmen iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki bizden sonraki şu an yaşayan çocuklar, bakın arkadaşlar çocuklar değil mi? Şu yaşanan olaylara bakın. Çocukları düşünüyoruz, düşünmek zorundayız. Ben de düşünüyorum. Bu videoları çekmemin sebebi, yayınları yapmamın sebebi en başta kendimi düşünüyorum evet ama sizi ve gelecekteki bazı insanlar için de bir şeyler yapmak gerek diyorum. Ve fiziken de aklıma bazen bir şeyler geliyor ama gücüm yok. İdam cezasıymış. İdam cezasını mantıklı bir şekilde kullanmayacaklarını bildiğim için sıkıntılı olabilir. Ama bir taraftan böyle insanların yok edilmesini de istediğim için Bir taraftan gönlüm onu da istiyor yani. Arada derede kalmışım. Olsa şunlar olur, iyi olur, şu pislikler temizlenir. Olmasa yine bu düzen devam eder kafasıyla. Birçok insan caydırıcı ceza yok çünkü. Onu çok konuşuyorlar ya. Biri bir taciz ediyor, bir tecavüz ediyor. 26 suç kaydı var, adam dışarıda dolaşıyor. Şimdi onu görenler demeyecek mi? Lan bu ülkede zaten adalet badalet bir şey yok amına koyayım. Baksana birini öldürüyorsun, 1-2 sene bile içeride kalsan dışarı çıkıyorsun. Bu kafada bakarlarsa tabii ki birilerine zarar verecekler. Umurlarında değil. Ya da cebinde para vardır. Bu ülkede para konuşuyor. Herkes birbirlerine para yediriyor. Paranın güç olduğu en örnek ülkelerden biri Türkiye. Paran var mı? En güçlü sensin kardeşim. Paran yoksa senin haklı olmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Dünyanın birçok yerinde böyle ama Türkiye'de ayyuka çıktı. Senin paran yok mu? Sen haklıysan bile kimsenin umrunda olmaz. Evet. Akıllara zarar, ne diyeyim ki? Ya bu idam olayı arkadaşlar, tamam hani birçok insan şeyce de bulabiliyor. Dindar insanlara mesela söylesen ama şeriata bile baktığında biri bir hırsızlık yaptığında elini kesin. Yapılanlara bakıyorsun, idam cezaları falan o dönemlerde de hani çok ağır şeyler yapanlara neler yapıyorlar. Bizim gibi 21. yüzyılda 2024-25'e giriyoruz. Böyle bir sistemin içinde idam cezasının olması şart olabilir bizim gibi ülkelerde. Bunu yayınlarda da tartışalım hatta. Siz ne düşünüyorsunuz bu konularda? Yarın öbür gün suçsuz insanları da idam edebilir mi bu insanlar? Hani yönetime, muhalefete benim gibi siz de güvenmediğiniz için bunu da kötüye kullanırlar mı? Nasıl suçu bir şekilde hani kanunları suçsuz insanlar için kullanıyorlar? İdam cezası da öyle olabilir mi? Bir eleştiri yapan bir gazetecileri büyük çoğunluğu hani hiç ortada bir şey yokken hapse giren insanlar var ya, acaba idam cezası da böyle insanlar üzerinde mi kullanılır? Bunu da düşünmek lazım. Aklı başında iş yapılan bir ülke olsaydık idam cezasını hepimiz %100 onaylardık, değil mi? Ya artık hani bir şekilde bazı şeylerin önüne geçemiyoruz. İdam cezası da insanları belki caydırır. Bak şunu yaparsanız cezası ölümdür. Hani bir korku yaratmak lazım. Ama ben bu ülkenin insanının pişkinliğini gördükçe inanın bana arkadaşlar, idam cezası gelse, onaylansa, öyle bir sistem yaratılsa bu yaşananlar yine yaşanacak. Çünkü insan çok. İnsan çok, insanlar nefret, öfke dolu, ekonomi gittikçe kötüye gidiyor. Ekonominin düştüğü ülkelerde ahlaken her şeyde mahvolur gider zaten. Herkes her şeyi yapıyor herkes. Görüyorsunuz. Akıllara zarar anasını satayım. Lan bu videoda konuşamadım bile ya. O kadar sinirlendim ki. Son zamanlarda yaşananlardan değil. Her gün yaşananlardan. Bazı arkadaşlar da şey diyordu, yayında da dediler. Abi yani bu konuları da hani sıcak sıcak böyle gündemi konuşmak da iyi değil. Dün çektiğim, 2 gün önce çektiğim video için de diyorlar. Ulan ben orada ondan bahsetmiyorum. Sıcak derken olay daha çok taze. Ulan olay hep taze zaten.
Cinayetler her gün işleniyor. Bu olaylar hep taze. Hani benim herhangi bir videoyu çekmemin bir zamanı olmamalı. Çünkü ben ne zaman bir video çeksem herhangi bir konuyla ilgili o bu ülkede yaşanıyor. Hep yaşanıyor. Konuşmak zorundayız. Biz bir birliksek, aynı takımdaysak, bir şekilde bir şeylerin iyiye gitmesini istiyorsak bu konuları gündeme getireceğiz. Ben getireceğim, siz de getireceksiniz. Yayın yapmanıza gerek yok. Başka şey etrafınızdaki insanlara da anlatabilirsiniz. Şu an bu olaylar yüzünden mesela ülkedeki birçok kız hani korktu değil mi? Görüştükleri insanlara bile birçoğu güvenmemeli zaten. Ondan bahsettim videoda. Psikopat olduğu ortada olan insanlardan uzak durun. Bunu bildiğiniz halde onlarla görüşmeyin. Onun finalinin ne olacağı bellidir çünkü sana da zarar verir. Bir dolandırıcıyla arkadaş olursan yeri gelir seni de dolandırır. Bu işler böyle. Böyle, maalesef böyle. İdam cezası gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bu konuşulan bir tartışılan bir şey de değil şu anda. Ara ara gündeme geliyor diye haberlerde falan idam gelsin. Çünkü insanlar tepki gösteriyor. Ama insanların tepki göstermesiyle de olacak iş değil. Tepki gösteren, idam gelsin diye bağıran insanların da büyük çoğunluğunun zeka seviyesi düşük. Hani idam gelsin derken onun ne olduğunu tam olarak bilmiyorlar. Nasıl bilmiyoruz? Suç işleyen insanları idam edeceksin, öldüreceksin. Bu o kadar basit bir şey değil işte. O kadar basit değil. O idamı hangi niyetle kullanacak insanlar? Onu da bir kafamızda canlandırmalıyız. Hani geçmişe o kadar da dönmeyelim. Ben diyorum ya ülke ileri gitmiyor, geçmişe gidiyor. Hani geçmişte yaşadığımız olayları tekrar günümüzde de yaşamayalım. 21. yüzyılda masum insanların idam edilmesi falan. Hani o günlere dönmeye gerek yok. Ama bu millet sürekli geçmişi bu kadar sevdiği için, ezilmeyi, cehaleti sevdiği için bu toplumu biz bu hale getirdik arkadaşlar. Şimdi kalkıp da şey demeyeceğim, öldürülen bütün kızlar hepimizin suçu. Bir ülkede ama Narin gibi küçücük kızların başına böyle bir şey geliyorsa, 1,5-2 ay boyunca bir açıklama yapılmıyorsa o bizim suçumuz olabilir. Bu hükümetin, muhalefetin, onları yaratan da biziz çünkü. İdam cezası da öyle. Yarın öbür gün gelirse ne yapacakları belli olmaz. Akılla yönetilebilen bir ülke olmadığımız için ne idama güveniyorum, ne kanunlara güveniyorum, ne de insanlara güveniyorum. Kendi başınızda arkadaşlar hareket edin. Kimseye de öyle çabucak güvenmeyin. Güvendiğiniz, belki yıllarca görüştüğünüz insanlar bile niyetini size belli etmiyor olabilir. Ben bile kamera karşısında görüyorsunuz değil mi? Yayında, gerçi ben oynayan bir adam değilim ama benim bunu söylemem bile yalan olabilir. Belki ben de kamera karşısında göründüğüm biri değilimdir. Öyle değil <laughs> ama işte dediğim hani düşünmek lazım. Her insana şüpheyle yaklaşacaksın. Türkiye'desin. Her an her şey olabilir.
Bir şey olduğu zaman da herkes idam diye bağırır. Sonraki gün idam diyen insanların aklında bile, umrunda bile değildir. Hani ne oldu? Biz protestomuzu yaptık. Hadi hayatımıza dönelim. Ta ki başka bir şey yaşanana kadar. Bu işler böyle arkadaşlar. Bilemiyorum. Nasıl olur olmaz zaman gösterecek ama ben geleceğini düşünmüyorum. Gelse bile akıllıca kullanılabileceğini de düşünmüyorum açıkçası. Umarım bizim için her şeyin en iyisi olur. Hiç kimse kendi ülkesi için kötü şeyler istemez ama kötü şeyler oluyor. Olmaya da devam edecek biz bu kafadan kurtulmadığımız sürece. Yönetim de değişse, muhalefet de değişse, insanların büyük çoğunluğu değişmediği sürece bu suçlar işlenmeye devam edecek. Bunun önüne geçilebilecek şeyler belli. Artık bakalım hangileri uygulanacak veya daha da mı kötüye gideceğiz? Bunu zamanla göreceğiz arkadaşlar. Yılbaşına kadar bakalım daha neler yaşanacak. Veya 2025 her yıl bir öncekine göre daha kötü oluyor diyorum ya. Belki 25-24'ten daha beter olacak. Çünkü geçmişe bakın hep öyle oldu. 23 rezil diyorduk. 24 daha kötü oldu. 25 daha kötü olacak. Bunların kötü olmasının sebebi belli. Sorunları çözmüyoruz ki. Kimse çözüm üretmiyor. Herkes sorun üretiyor. Sorunlar zaten belli. Onu çözmek için ne yapmalıyız? Onu düşünüyorum ben. Birçok insan düşünmediği için 3-5 kişinin şeyinde kalıyor, tekelinde kalıyor bunlar arkadaşlar. Ne yapalım? Videonun altına görüşlerinizi yazın. Sizce idam cezası gelmeli mi, gelmemeli mi? Diğer ülkelere örnek gösterebilirsiniz. Abi bu ülkenin hani insanı ne bileyim tamam birçok kötülüğü hak ediyor da idam da çok ağır olur gelmesin. Veya gelse de iyi kullanılmaz, hani bir şekilde kötü niyetli kullanılabilir, masum insanlar da ölebilir. Bütün detayları, ayrıntıları kafanızda canlandırın. Videonun altına görüşlerinizi yazın. Beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Önemli bir konu çünkü arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.